Merhaba, bugünkü derin dalışımıza hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklarla İslam tarihinin e, hem çok parlak hem de biraz çalkantılı bir dönemine, yani üçüncü Halife Hazreti Osman'ın zamanına bakıyoruz. on iki yıllık bir hilafet dönemi var, büyük başarılar var ama aynı zamanda ilk büyük iç karışıklığın, fitnenin de tohumları atılıyor sanki.
Evet, aynen öyle. Karmaşık bir figür ve dönem gerçekten.
Misyonumuz ne peki? Neden ona Zinnureyn yani iki nur sahibi denmiş? Hilafetin nasıl hem bir zirve hem de bir kırılma noktası olmuş? Bir de bize bıraktığı o nasihatler var. Onların anlamına da bakacağız.
Tabii.
Hadi başlayalım o zaman. Hazreti Osman biliyorsun Mekke'nin güçlü Emevi kabilesinden, buna rağmen İslam'ı ilk kabul edenlerden yani Es-Sabikun'dan.
Evet, bu önemli bir nokta. Kureyş'in o güçlü yapısı içinde erken bir dönemde Müslüman olması dikkat çekici.
Peygamberimizin iki kızıyla evlenmesi de var. Önce Rukiye ile, onun vefatından sonra da Ümmü Külsüm'le. İşte bu yüzden Zinnureyn deniyor zaten.
Aynen. Bir de ilk Habeşistan hicretine katılması var. Bu da o dönemdeki inancının derinliğini gösteriyor aslında.
Medine'de de cömertliğiyle biliniyor değil mi? O Rume kuyusunu satın alması, Tebük seferine yaptığı büyük maddi destek.
Kesinlikle. Cömertliği dillere destan. Ama işte ilginç bir nokta var burada. Peygamberimiz zamanında bu cömertlik, servetini kullanma biçimi takdir edilirken, halife olunca işler biraz değişiyor gibi.
Evet.
Yani özellikle devlet kaynaklarının yönetimi, akraba atamaları gibi konular gündeme gelince o eski cömertlik algısı bazı çevrelerce farklı yorumlanmaya başlanıyor.
Yani bir nevi kayırmacılık eleştirisi mi başlıyor? Mizan yani adalet dengesi bozuldu gibi mi?
Tam olarak öyle. Önceden övülen bir şey, şimdi bazıları için bir eleştiri konusu haline geliyor. Dönemin şartları, devletin büyümesi de etkili tabii bunda.
Peki halifeliğe seçilmesi nasıl olmuştu? O da biraz farklı sanırım.
Evet, Hazreti Ömer kendisinden sonrasını bir şuraya bırakıyor. Altı kişilik bir istişare kurulu. Ali, Osman, Talha, Zübeyir, Saad ve Abdurrahman bin Avf.
Hı hı.
Son kararı verme yetkisi Abdurrahman bin Avf'a kalıyor ve o da Hazreti Osman'ı seçiyor.
Bu seçim yöntemi de sonrasında tartışmalara neden olmuş anladığım kadarıyla.
Olmuş evet. Özellikle daha sonraki bazı kaynaklarda, mesela Ebu Mihnef gibi isimlerin aktardıklarında, Abdurrahman bin Avf'ın Osman'la akrabalığı nedeniyle onu kayırdığı iddiaları yer alıyor.
Hmm.
Tabi bu yorumları sonraki mezhepsel ayrışmaların bir yansıması olarak da okumak mümkün. Ama şunu belirtmek lazım. Bu tartışmalar liderlik seçiminin meşruiyetine dair ilk ciddi sorgulamalar ve fitne dediğimiz o dönemin fikirsel zeminini hazırlayan etkenlerden biri. Biz burada kaynaklardaki farklı görüşleri aktarıyoruz sadece, taraf tutmuyoruz.
Anladım. Peki gelelim o büyük başarılara. İki tane devasa iş var değil mi? Birincisi Kur'an'ın çoğaltılması.
Evet, bu çok kritik. Fetihlerle İslam coğrafyası genişleyince farklı okuyuşlar, lehçeler ortaya çıkıyor. Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir döneminde derlenen ana mushafı alıyor, Kureyş lehçesine göre standartlaştırıp çoğaltıyor.
Ve diğer nüshaları imha ettiriyor. Bu ümmetin metin birliğini sağlıyor. Kitap ilkesi yani. Peki bu imha kararı hiç tepki çekmemiş mi o zaman?
Yani mutlaka bireysel düzeyde rahatsızlıklar olmuştur. Bu çok radikal bir karar sonuçta. Ama kaynaklara baktığımızda genel olarak ümmetin bütünlüğü için bu adımın kabul gördüğünü anlıyoruz. Uzun vadedeki etkisi zaten tartışılmaz.
İkinci büyük başarı da fetihler.
Kesinlikle. Doğuda Horasan, Fars, Sicistan gibi yerler alınıyor. Batıda Kuzey Afrika fethediliyor. Hatta ilk kez güçlü bir donanma kuruluyor.
Donanma mı? İlk kez o zaman mı?
Evet, ilk ciddi İslam donanması bu dönemde kuruluyor ve Akdeniz'de Bizans'la mücadele başlıyor. İslam devleti bir deniz gücüne dönüşüyor. Bu da devletin gücünü, hani o sembolik demirini müthiş arttırıyor.
İşte burası ilginç. Hem bu kadar büyük bir güç, demir, hem kutsal metnin birliği kitap. Peki nasıl oluyor da mizan, yani o adalet dengesi algısı sarsılıyor ve işler krize doğru gidiyor?
Çok güzel bir soru. Tam da işin düğüm noktası burası aslında. Bu devasa genişleme merkezi kontrolü zorlaştırıyor bir yandan.
Hmm.
Valiliklere yapılan atamalar, özellikle Emevi akrabaların atanması, mesela Mervan bin Hakem gibi isimler ciddi eleştirilere neden oluyor.
Evet, o isim çok geçer kaynaklarda.
Aynen. Bir de mali uygulamalar var. Mesela Afrika'dan gelen ganimetlerin beşte birinin dağıtımıyla ilgili bazı söylentiler, iddialar. Bütün bunlar halk nezdinde adaletin, yani mizanın bozulduğu algısını güçlendiriyor.
Ve eleştiriler sadece siyasi kalmıyor, dini bir boyut da kazanıyor galiba.
Evet, zamanla iş o noktaya geliyor. Muhalifler Kur'an ayetlerini bile, mesela Ahzab suresindeki liderlerin saptırmasıyla ilgili ayetleri filan, yönetime karşı kullanmaya başlıyorlar.
Sonuçta da altı yüz elli altıda Mısır ve Kufe'den gelen isyancılar Medine'yi kuşatıyor ve Hazreti Osman'ın tavrı Müslüman kanı dökülmesin diye direniş göstermiyor.
Evet, pasif bir direniş sergiliyor. Kendi nasihatlerinde de vurguladığı gibi sabır ve fitneden kaçınma ilkesine bağlı kalıyor bir bakıma.
Bu tavır onun kişisel dindarlığını gösteriyor belki ama
Ama devlet düzenini, o demiri koruma sorumluluğu açısından bakınca evet, bir başarısızlık veya zafiyet olarak da görülebilir. İşte o trajik nokta burası.
evinde Kur'an okurken şehit ediliyor. altı yüz elli altı yılı Raşid'in halifeliğinin sonu ve büyük fitnenin başlangıcı kabul ediliyor bu olay. Kişisel ahlakla siyasi zorunluluk arasındaki gerilim.
Tam da o gerilimin zirve yaptığı an.
Peki bütün bunlardan nasıl bir ders çıkarabiliriz? Belki yine onun kendi sözlerine bakmak lazım. Ne diyordu?
Şayet kalpleriniz gerçekten temiz olsaydı, Kur'an okumaya doyamazdınız.
Evet, kalp temizliği ve Allah'ın kelamıyla olan bağ çok güçlü bir ifade.
Ya da ya bela ve musibetlere sabredersin yahut nedamet edersin. Sabrın önemi. Ve belki de en çarpıcısı, en sona varacağınız haktan korkun ki fitne ve fesada düşmeyesiniz. Fitneden kaçınma uyarısı.
Özetlemek gerekirse, Hazreti Osman, İslam devletini kurumsal anlamda kitabın birleştirilmesiyle ve coğrafi olarak demirin gücüyle, fetihlerle zirveye taşıyan bir lider. Ama aynı zamanda yönetimindeki mizan, yani adalet dengesi algısındaki sorunlar, özellikle akraba atamaları konusundaki eleştiriler nedeniyle trajik bir sona ve büyük iç bölünmelere tanık olmuş oldukça karmaşık bir kişilik.
Mirası da bir yandan zorluklar karşısında sabrın ve fitneden kaçınmanın sembolü, diğer yandan da yönetirken gücü, demiri, ilkeyi, kitabı ve adalet algısını, mizanı dengede tutmanın ne kadar zor, ne kadar hayati olduğunu gösteren acı bir ders niteliğinde sanki.
Kesinlikle öyle. Çok katmanlı bir miras.
O zaman sana da şunu sormuş olalım üzerinde düşünmen için. Hazreti Osman'ın isyanı bastırmak için devlet gücünü, yani demiri kullanmak yerine kişisel inancını öne çıkarıp kan dökmemeyi seçmesi, bu seçimin hem o anki sonuçlarını, şehadeti, iç savaşın başlaması, hem de uzun vadedeki mirasını sabır timsali olarak görülmesini düşününce, bu nihai tercihi sen bir başarı mı yoksa başarısızlık olarak mı değerlendirirsin?
Bu tarz videoların devamı için bir beğeni ve abone çok şey değiştirir. Fikrini yorumlara yaz, kalbini beğeniyle göster.